Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Bugün Bursa'da sokak lezzetleri videosuna bir challenge ekliyoruz.
300'er liraya Bursa sokak lezzetlerinden hangilerini tadabileceğiz?
Deneyip göreceğiz.
Paramız hangilerine yetecek? Al 300 liramı.
Gerçekten biraz zor bir video olacak.
Ver 300 liramı.
300 liralarınızı al.
Hadi gidip beraber keşfedelim. 300'er liraya neler yiyebileceğiz hep beraber görelim. İlk durağımız Bursa Tarihi Taşfırın. 300'er liramıza neler alacağız bakalım. Ben simit alacağım. Sen de tahinli al. Paramız biraz kalsın, biraz bir şeyler yiyelim. Başka türlü yeme şansımız çok yok. Çünkü süt helvası baktım. Küçücük kapta 110 lira yazıyor.
Çok saçmaymış lan.
Onu sona doğru saklayalım. Ortak paramız kalırsa devam ederiz. Hadi şimdi simit ve tahinli alalım. Evet, taş fırından bir simit, bir tahinlimizi aldık. Ama hesabın tamamını ben ödedim. Niye sen ödemedin? 65 liram gitti. 65'in yarısı 32,5 lira alacağım var senden. Hadi gidip şimdi çay alalım.
Yeni bir cep telefonu almış gibi.
Evet, şimdi hangisini sen aldın? Simit mi tahinli mı? İkisini ben ödedim de. Sen hangisini aldın?
Hayır, ikiye bölelim hesabı. Niye ben ödüyorum tahanlıyı?
Öyle.
Hayır, işte ben de çayı öderim, ödeşiriz. Çay 40 lira, o 65 lira.
Şimdi 300'er liramız vardı. Simit 15 lira, tahinli 50 lira. Çaylar 20'şer, 105 lira.
Hı.
Bu 105 lirayı kimden düşüyoruz?
Kimden düşmüyoruz? 50-50 paylaşıyoruz.
5 lira hayır mı?
5 lirada hesaplaşırız. Gün uzun yani. <laughs> Sürekli böyle bir çaba içerisinde geçecek belli ki bugün.
E o zaman challenge yapıyoruz yani.
Aynen. Challenge dediğin budur.
Neyse o zaman bir dahaki durakta kim ne istiyorsa onu alsın. Ben ikisini birden almayacağım. Sadece simit alsaydım keşke.
Vay be. Vay be.
Param kıymetli.
Bir simidin lafı yapılıyor şu an arkadaşlar. Ayıp.
Yo, simiti ben aldım. Lafını yapmıyorum. Tahinini yapıyorum.
Neyse tamam. Ben de sana bir şey ısmarlarım. Kalan 250 liramla.
Burası Bursa Osman Gazi'de. Kahvaltı için en sık gelinen yerlerden biri. Özellikle hafta sonu geliyorsanız ve sabah saatinde kahvaltıya geliyorsanız yaklaşık bir saat sıra beklemeyi göze almalısınız.
Evden domates, peynir getirebiliyorsunuz. Kimse sizi yargılamıyor çünkü herkes öyle yapıyor. Çayın yanından bir şeyler atıştırabiliyorsunuz. Hemen yanındaki çay evlerinde yemeğini getirmek serbest.
İçeceğini getirmek yasak ama. İçecek getirmeyi deneme.
O kadar da değil.
Yemeğini al, yiyeceklerini al, gel. Çay bizde. Hadi şimdi sıradaki durağa geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi çarşıya geldik. Çarşıda da Kardeşler Cantık. Bilen bilir. Hafta sonları özellikle ekstra sıra olur. Çok kalabalıktır. Şöyle bir porsiyon. Bir cantık 90 TL. 90 TL'm daha gitti. Kaç param kaldı? 140 liram kaldı galiba. Kaç düştük? 65 230'du. 90 git. 120 liram falan kaldı. Abi iptal. Topluyorum topluyorum. <laughs> Neyse devam edelim.
Evet, şimdi çiğ börek yemeye geldik. Benim seçtiğim yer çiğ börekçi Metin. Bu gördüğünüz kocaman şey 130 lira. Ve böyle yanında çıtır hamurları da var. Sosu da var. Hemen deneyelim.
Kesilen hamurların kenarları bu çıtırlar. Bunlar da zayi olmuyor. Bu şekilde çıtır olarak yiyoruz.
Çok iyi fikir. Bir de kocaman ya. Bence
Fiyatı söylemedik. Hesabından ne kadar düşeceğiz?
130 lira. Düştü şu an.
3 çiğ börek, sos, ayran 130 TL.
Bence fazlasıyla değer görünüyor. Tadına da bakacağım hemen.
Böreğe geç. <laughs> Hadi bakalım. Videolarda yok ama Eskişehir'de falan tadına baktım. Oo. Bol sulu. Kokusu güzel.
Sıcak biraz.
Yeni çıktı.
Evet abi.
<laughs>
Gayet güzel.
İçi dolu. Şöyle göstereyim. İçi dolu, sulu ve çıtır. Çiğ börekte
Bu video için harika bir yer.
başka ne özellik ararsın ki?
Ve fiyatı gerçekten çok uygun.
Yani Bursa'da çiğ börek yapan yer sayısı az zaten. Kıyaslama yapmak istediğimizde diğer yerde bir çiğ böreğe vereceğiniz fiyat oldukça fazla. Hadi yiyelim.
Bize afiyet olsun.
Sonraki durakta görüşürüz.
Şimdi tam tamına 125 liram kaldı. Bence kaliteli harcadığımı düşünüyorum. Hiç pişman değilim. Yine olsa yine harcarım. 125 lirayla da aklımda bir şeyler var. Bakmaya gidiyoruz.
Bütçe sınırlı, suya para vermemem lazım. Bursa'da da su çeşmeden içilir. Hadi devam edelim. Hadi kalan paraları dökülelim. Benim 120, 30, 40, 145'im var.
Benim...
Hay Allah, kaçta kaldıydım?
Senin?
Vay. Benim 125 liram var. Ve her şey inanılmaz pahalı arkadaşlar.
Şu an Bağca'nın meşhur isli kahvesini içmeye geldik.
<laughs>
Fidan Ana. Buradaki kahve fiyatı 125 lira. Benim 20 liram artıyor. Senin tam paran var. <laughs> Yanına su bir şey isteyemezsin ekstra.
Ama ben belki tatlı bir şey yemek istiyordum.
Maalesef.
Ama kahve de şimdi iyi gider ya.
Kahve içebilirsin. Tatlı yemek istiyorsan kahve içme. Ben kahvemi içersem bakarsın.
Sen kahve içersen senin ne kadar paran kalacak ve onunla ne yapabileceksin?
20 lira kalacak. Bir tuvalet bir de su ihtiyacı <laughs> giderebilir. Şimdi ben ne yedim?
Zorlanıyorum.
Hesap yapalım. Tarihi taş fırında 50 liram gitti. Cantık yedim. 90 lira. 140 lira. Benim cebimde şu an kaç var? 145. Benim 15 liram nerede?
<laughs> <laughs> Şey olabilir.
Sen mi yemiş olabilirsin?
<laughs> Ben yemiş olamam. Ayrıca ben seninle çiğ böreğimi paylaştım.
Tamam.
Bir 40 lirasını oradan düşebilirsin bence. Yani.
Şimdi şöyle, Kardeşler Cantık'ta biraz yoğunluk vardı, sıra da vardı.
<laughs>
O yüzden çok yorumlayamadım ama orası cantık yemek için en doğru nokta.
Haritadan kolayca bulabilirsiniz siz de gitmek isterseniz.
Tabii zaten haritaya yazdı mı direkt çıkar. Yerler bilinen, işaretli, kendini ispatlamış yerler.
Mantıklı.
Hadi şimdi kahvemizi söyleyelim de.
O zaman söyleyecek miyim? Son 125 liramı harcıyorum.
Ben söylüyorum zaten.
Peki. <laughs>
Yapacak bir şey yok. Kahvemizi de içelim çıkmışken.
Evet.
Kahvaltımızı yaptık. Ara öğünlerimizi yedik. Kahvemizi de içelim, sonlandıralım.
Bir de beni asıl üzen ne biliyor musun? Mesela seneye bu videoyu çekmek istesek 600 lirayla falan çekip yine zorlanabiliriz.
Aynı bütçeyle kaç tanesini yapabiliriz? O tamamen soru işareti. Neyse, burada tatlı ihtiyacımızı da gidereceğiz büyük ihtimalle. Çünkü kahvenin yanına Bağdat hurma tatlısı veriyorlar. Bu da sadece Bursa'da bulunan bir tatlı. Geldiğinde onu da çekip ekleriz.
Evet, kahvelerimiz geldi. Çok iyi görünüyor.
Yanında tatlımız da geldi. Bağdat hurma tatlısı. Bursa'ya özgü bir tatlı. Bilen bilir. Paranın hakkını vererek suyumuz da geldi.
Güzel. En çok suya sevindim diyebilirim. Ve soğuk.
Suya parası yetmeyen Merve kahve yanına su gelince.
Çok şükür ya Rabbi.
Devamı için şurada arkada çeşmeler var.
<laughs> Oradan gidip doldurayım bari.
Olabilir. Bu kahvenin farkı fincanında pişmesi. Direkt kendi fincanında pişip o şekilde servis ediliyor.
Gayet lezzetli. Güzel.
Başarılı. Kahve güzel. Tatlı güzel.
Tamam, tatlının da tadına bakalım.
Bu tatlı nedir diye soranlar olursa Bursa'ya geldiğiniz zaman sokakta küçük arabalarda bu tatlıyı bulabilirsiniz. Bağdat hurma tatlısı olarak yazar.
Bence başka bir yerde yok.
Aynen, Bursa'ya özgü bir tatlı. Yani çok il gezdim, onlarda görmedim. O yüzden bu tatlı için de Bursa'ya gelmeniz gerekiyor. Aynı şekilde süt helvası için de.
Güzel. Bence keyifli bir video oldu.
Evet.
Ama tabii ekonomi biraz üzüyor insanı ya.
Boş ver. Bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız
Kanalımıza abone olun.
like atıp yorum yapın. Buraya da gitseydiniz burası daha ucuz deyin. Bir dahaki videoda biz de oraya gidelim.
Kesinlikle öyle.
Görüşürüz.
Bye.
20 liraya iki tane soğuk su.
Son paramızı da harcamış olduk.
Son paramı verdim ben senin için soğuk suya.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Çok özel hissettim.
Afiyet olsun.